yalan söyleme yalan söyleme yalan söyleme unut beni ay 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 Seninle son gecemiz bu artık Sessizce gitmeni son kez dinle Geçmişi unutmanı istiyorum Unut beni ay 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 Unut beni ay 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 Unut beni ay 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 Unut beni ay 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 Unut beni, ay, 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 ay. Hani Gelecek yanımdaydın, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım? Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım? Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yalan söyleme yalan söyleme